Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin. Bugün arkadaşlar bahçemize dün Samsun Çarşamba Dikbıyık'tan ablamı ziyaret etmiştik. Oradan aldığımız marul fidelerini dikeceğiz buraya arkadaşlar. Önce yerini hazırlıyor hanım. Şurası maydanoz ekilmişti arkadaşlar. Bayağı bir çıkmışlar maşallah. Yine burada soğan var.
<clears throat>
Şurası neydi hanım? Bura
Orası dereotu.
dereotu.
Aha. Ha bu tamamen kuru. Bak rüzgar kuruttu bunu.
Bayağı
Çiçeği var idi dedik olur belki de.
ne şey mi?
Salatalı rüzgar tamamen kuruttu.
Kıble rüzgarları
Alsak iyi olur.
lodos esiyor. Günlerce esiyor arkadaşlar bayağı bir zamandır. Yapraklar falan ormanlarda dökülmeye başladı, sarardı. Önce suyunu mu döküyor?
Bayağı kuru, biraz sulayayım ki daha güzel. Köküne çamur sarılsın biraz. Sonradan diktikten sonra da bir küçük dökerik de.
Buraya yetecek mi? Şey yapmışsın, saymışsın.
Fideye bakmadım yok, saymadım ki. Önce burayı bir dikelim. Olmazsa biraz daha yapacağız. Fazla kopardı. Hava abla fazla olmasın dedi ama yine bayağı koparmıştı. Saymada saymadım ama bayağı var.
Burayı da artık bellemen lazım.
Niye buraya bir şey ekeceksin?
Şey, bezelye dikeceğiz ya.
Bezelye şimdi mi dikiliyor?
Tabii bezelyenin zamanı geldi. Dikmemiz lazım onu da bu havalarda ki soğuğa kaldı mı çıkmayı.
Onlar çok hava.
E öyle görünmesine bakma, çok da fazla değil de.
Eller mi dikiliyor?
Elimden dikeceğim. Bayağı da var ama çok da öyle şey değil, onlar kaba görünürler. Bunun kökü yok. Denemek için bir dikeyim bakayım kök çıkaracak bir tanenin yanına.
Tutmaz şimdi.
Kök olmadığı için çıkmadı mı? Belki vardır ufaktan görünmeyen bir şey.
Bunları çok yukarı dikmişsin şurada bak yolun üzerine.
Hangileri?
Hep basılı.
Şeyi, dereotları mı?
Dereotu, soğanlar. Dikerken de demiştim.
Ya basılan basılsın, basılmayan artık o kadar da şey olmaz. Biraz da bozulabilir. Soğan şey olmaz da dereotu ne bir şey olmaz. Birkaç tane az gelir herhalde. Yer daha fazla olur.
Yer mi fazla oldu?
Evet. Ha, bunun da şey kötü yok. Üç tane daha var. Dört tane. Beş tane yer fazla. Yer fazla gelsin de.
Ha, yer mi fazla geldi şimdi?
Yer fazla gelir. Fidelere yani.
Tamam mıydı?
Dikmesi tamam. Bir daha böyle sulayalım. Üstünden az dökmüştüm ki bayağı toprak kurumuş. İnşallah tutarlar güzel. Havalar da sıcak. Geçen sene diktiğimiz zaman havalar çok soğumuştu ama yine de güzel oldu. O zaman dikerken o günü hatırlarım. Ellerim, parmaklarım donmuştu soğuktan. Bayağı bir soğuk zamandı. Tam da hayvan gübresi olan yere yettiler. Ha, dört tanesi hayvan gübresi olmayan yere diktim. Onlara da bir de aşağı indiğimiz zaman oradan getireceğiz. Hepsini, onlara da bunlara da arkalarına çöklerine koyup güzel büyüsünler diye. O yukarıçıları da bir bakalım, orada ufaktan şey çıkmaya birkaç tane başlamış. Bakalım çıktı mı, koyun falan girip de yıkmadıysa. Olanlar büyüdü mü ama onlar yerlerinde kaldı.
Marullara.
Ha?
Ekmiş olduğum marullara.
Ektik, eksiklerim var. Sanki oradan bayağı yine görünmüştü biraz tohumlardan. Oraya bir bakarız nasıl oldu diye.
Recep'in lahanalarını hep yedirmişler koyunlara.
Kimin?
Recep. Buralara da bir gelirse hep yerler bunları.
Ya vermemeleri lazım. Bahçe olduğunu biliyorlar da. Söyledin mi?
Söyledi.
Söyledinse kollamaları lazım. Kavga olmadıktan sonra.
Lahanalar yine bayağı olmuş.
Arkadaşlar bunlar Kasım ayı geldi. Hemen hemen. Hala mübarek maşallah biberler. Yazın o canlılığı duruyor. Biberler bayağı güzel hava.
Vallahi sıcak ya, güzel. Bir de geç dikilenler daha güzel şu an. Öteki erken olanların zamanı erken.
Bu pırasalar sıklıktan mı? Neden? Bayağı bir.
Pırasa güzel öyle olur pırasada. Kış, kışın öyle olur pırasa.
Öyle mi olur?
Şimdi yani kışın dedim şey oldu mu yaprakları daha güzel canlı.
Otunu ne zaman koparacağım?
Otunu da koparacağım. Sıra geldiği zaman işte. Git de geldi öyle büyük büyüklerini alıyorum. Güzel bir arada koparacağız ama bakalım. Hepsini sırada. Ha bunları da alayım da. Salyangozlar da yine çok sarılmış bunlara. Alıp aşağı koydum ama ne kar, yine az sonra gelecek. Orada durmayla ki.
Şunlara bakalım da. Buradaki sebzeler. Önceki ektiklerimiz çıkmadı arkadaşlar. Bir iki çıkmıştı işte şunlar. Ispanak.
Ispanaklar yine sanki seyrek çıkacaklar ama belki çıkar.
Marullarda da çıkan olmuş.
Zaten seyrek ektim seyrek.
Şurası ıspanak mı?
Buradan yanası ıspanak. Ha burası marul da bak. Fideler büyüdü. Sen değildin ya onlar fide değil, marul değil. Bunlar.
Bunlar da bu büyüklerle beraber miydi bunlar?
Aynı ekmişim demek ki tohum çıkmamıştı. Şimdi çıktı sonra da.
Evet.
Kalmış orada. Ha bak bizim de öncekiler olsaydı.
Şu yukarılarda bir şey var mı yoksa?
Hava ablan işte kadar. Yo, orasını kazıdım, oraya bir şey ekeceğim tohum da daha ekmedim. Fasulyeyi de kazıdım da fasulye kurudu. Ha bunlar güzel bak, birer tane çıkmış. Şey olsaydı fasulye fasulye vermeye başlamıştı.
Ama olmaz onlar. Hava soğur şimdi.
Yani yok güzel olsaydı olmadı.
Biraz da.
Bunlar zaten kurudular. Yani kayboldu. Ha bu üç tanesi büyümüş biraz. Onda bak ha bunu bit sarmış. Ama fasulyeler bak ne kadar olmuşlar. Aha bunlar fasulye vermişler bak.
Olacak mı onlar şimdi hava soğudu mu?
Bunlar olurlar şey olsa da.
Yani bir şey fazla değil. Hepsi olsaydı belki koruturdu. Ya ben bunu denemek için zaten diktim. Tohumunu yeni aldım. Seneye dikeceğim.
Evet.
Erken gelen tohum öyle dikeyim dedim. Olursa olur, olmasa bir şey yok.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bugün buralarda bu sabah geldik. Ablamın oradan, Hava ablamın oradan aldığımız marul fidelerini diktik bahçemize. Bir de şöyle bir bahçelerimizi dolaştık. Arkadaşlar, geçenlerde bahçemizden toplamış olduğumuz salatalık, tohumluk salatalıkları şimdi içlerini boşaltacağız ve tohumlarını alacağız. Ama bayağı da var yani, bu kadar.
Ya bunlar fazla dediğim gibi toplarken de söylemiştim.
Bize aslında iki tane yeter değil mi?
Bize iki tane yeter. Ama belki isteyen olur, ihtiyacı olan olur.
İsteyen olursa.
Bunları hep kendimiz kullanacağız diye bir şey yok. Altına bir şey koysaydım, suyu akacak buraya bunun.
Olmuş mu acaba?
Altına bir kap alayım, altına kap alma. Ne düştü?
Burada çiçeklerinde var senin.
Çiçeklerim bayağı büyüdüler. Onları yeni diktim bu sene.
Bu ne? Gelin yumruğu mu?
Vallahi ne olduğunu bilmiyorum. Öyle aldım diktim işte.
Kaynana yumruğu derler de niye gelin yumruğu demezler?
Belki vardır gelin yumruğu da bilmiyoruz.
Yok. Hep gelinler kendine şey yaparlar.
Kaynanayı mı kötülerler?
E tabi kaynanayı kötülerler.
Kaynanalar da iyi olsun, kötülük hiç etmesinler ki kötülemesinler o zaman. Demek ki kötülük, kötülük yapaydılar.
Yok.
Anne kız gibi olsunlar. Mesela niye anne yumruğu falan yok?
Ya.
İlla ki arkasında vardır bir şeyler. Kaynanalık.
Ya kaynana biraz oğlunu oğlunu kıskanır da mesela.
De, demeli. Demelerine göre yani. Niye kıskansın ki?
Biraz kıskanç. Oğlu işte ona bana fazla ilgi göstermeyip de eşini daha çok böyle ilgi şey şey oldu mu öyle
Bana geliyor, benim olsa hiç kıskanmam. Ama anne yeri başka, eşin yeri başka. Herkesin yani sevgisi başkadır. Öyle bilmemesi lazım ama onu anne bilmesi lazım.
ya ama
Bence öyle yani. Anne sevgisi başka, eşinki başka.
ya öyle olması lazım herhalde ama
E onu işte kendini bilmeyen anneler öyle bence şey yaparlar. Tabii ki oğlu gelini de ona kötülük etmese, ederse o da o zaman
her şey karşılıklı anlayış içerisinde olması lazım.
gerçek sanar.
Değil mi?
İlla ki tabii öyle olması lazım hani. Gelin de kaynana da herkes yerini bilmesi lazım. Sevgi, saygı önemli olan.
Bu şekilde böyle alıyorsun değil mi şey oldu mu?
Bunları alacağım güzelcesine suyun altında bunları yıkayacağım. Bu şey temizlenecek. Sonra kurutacağım.
Şimdi bitti değil mi? Tohumunu alması.
Onların alması bitti. Yıkayacağız. Yıkaması kaldı. Çok olmuşlarında da aynı kavun kokusu var.
Şimdi yıkama işlemine geçiyoruz değil mi?
Aynen öyle. Biraz fazla yıkamamız lazım temizlenmesi için, hemen temizlenmez. O kaygan suyu
Yapışkanlı her şey.
gitmesi lazım ki içinin hurdasını da alalım.
Şimdi hurdasını ayırmak için de yıkadık.
Listirde olmadı değil mi?
Şeyini yıkadık geçtikten sonra şimdi bunları çıkması için böyle yüzünden alacağız. Tekrar altını son bir daha ilişkire koyacağız.
Mecbur altı delik olmayan kapta olması lazım değil mi böyle?
Bunlar, bunlar üstüne çıkıyor ya böyle. Geçmesi için.
O tohumlar da onlar boş mu acaba? Boştur değil mi genelde?
Boş da var da şu an do-, boş değil, şu an dolu ama fazla olduğu için onları şey yapmıyorum. Biraz geçen de geçsin.
Tamam mı?
Şimdi dökeceğim buna bakayım, biraz daha şey yapayım. Şu şeyleri çıktı mı tamamdır.
Bir de öyle bir, bir sefer daha şey yapsın.
Şimdi bir insan dibine tohumlar.
Onlar bana kurudu mu da şey olur, dökülür.
Kurudu mu da dökülüyor da kolay kurumaz. Böyle daha temiz oluyor. Bir sefer daha yaptım mı tamamdır. Tamam kaldı kalırsa.
Bu sefer de olmazsa olur da aslında. Peki. Bayağı da olmuş. Lavaboya tıkandıysa.
Tıkanmaz, niye tıkansın? Süzgeci var oranın. Süzgeci olduğu için tıkan.
Evet, tamamdır değil mi şimdi?
Şimdi tamamdır. Suyunu dökeceğim orada. Orada.
Tamam da.
Tamam tamam.
Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde salatalık tohumunu da yaptık. Şimdi güneşte kurutacağız inşallah. Güzel de görünüyor maşallah. Eline sağlık hanım, çok güzel yapmışsın.
Sen de sağ ol.
Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Allah yar ve yardımcınız olsun.